Fulya Hanım için efendim alkışlar. Peki zor.
Evet, zor.
İmkansız mı?
Biraz.
Hadi canım. Hiç bunu beklemiyordum ya.
Eğlenmeye bakalım diyorum ben.
Asla. İyi kazanırsak daha çok eğleniriz.
Yani.
Yani dersiniz ki Abdülkadir Bey diye bir yarışmacı vardı. 9600 yaptı.
Ya.
Üzerine 46 saniye arttırdı. Bir geçtim.
<laughs> Evet.
Böyle anlatırsınız. Olmaz mı?
Efsane olur.
Çok güzel olur. Hadi o efsanenin peşine düşelim o zaman.
Hadi bakalım.
İlk soru. Dört harfli cevabı olan sorulardan ilki. Ve aynı zamanda bir kadın ismi.
Hı hı.
Anlamı da şu. Ağıl veya ayla da denen ayın çevresinde görülen geniş ve aydınlık teker. Ayın
Hare miydi? Hare.
gözlerdeki hare. Aydaki onun ablası.
Hale.
Hale. Gayet güzel. Coğrafyanız nasıl hanımefendi?
Eh diyelim ya. İyi gibi.
Dört harfli ülkeler desem pat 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 sıralarsınız. Hatta ilk beşinin arasında kesinlikle yer alır.
İnşallah.
Buyurun gelsin. Karayipler'deki en kalabalık ülkedir.
Şimdi yani pek iyi değilim ama Gana demek istiyorum ama sallamak Afrika'da doğru.
Gana? Karayipler.
Bir tane harf alayım.
Buyurun.
En kalabalık ülke.
Dün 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 dün.
Küba.
300 puan değerinde. Her şey yolunda. 5 harfli cevapların peşindeyiz ama öyle harfimizi sürekli bulduğumuz yerde kullanmayacağız değil mi?
Hı hı.
Elimizde alabileceğimiz tek bir tanecik harf kaldı. Onu da kullanırsak 47 saniye arttırmak gerekiyor Fulya Hanımcığım.
Oo.
Buyurun yeni soruya. Ben tutkunluğu, kendini üstün görme sapkınlığı.
Egoizm.
Şimdi biraz ağır olmuş bu hakikaten. Bu gururla yan yana gezen bir şey.
Gurur.
Evet.
Ben tutkunluk.
Daha böyle bir kent soylu bir gurur.
Bir tane harf alacağım. Hiç aklıma gelmedi. Bir kibir.
Gurur. Heh, gayet güzel. Yenisi geliyor ve harfli cevaplar bitiyor. Artık biz ne yapıyoruz peki?
Harf almıyoruz.
Bravo. Buyurun bakalım efendim. Şöyle bir soru. Birine veya bir şeye yüksek değer vermekten doğan duygu. Duyuyorum. Ne duyuyorum? Ona gurur mu?
Gurur değil, değer vermekten doğan duygu.
Değil. Ona yüksek değer veriyorum. Ne duyuyorum?
Zaaf duyuyorum derler.
Zaaf değil.
Değil.
Yani çok büyük bir insan. Hakikaten saygı duyuyorum.
Saygı.
500 puan.
Zor muydu şimdiye kadar?
İyiydi ya.
İyi mi?
Öyle çok...
Daha kolayı var.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bir yapının yol düzeyinden aşağıda kalan bölümüne, o yapının
Yol düzeyinin aşağıda kalan bölümü. Bir yapının yol düzeyinden aşağıda kalan bölümü.
hangi kat?
Zemin, alt kat, bodrum.
Bodrum olur. 600 puan birden kazandırır efendim. 6 harfli cevaplar bitsin artık. Buyurun. 6. sorunuz. Hem değerli süs taşı hem de geliştirilebilir yetenek. Bu iki anlamda da kullanılır bu 6 harfli kelime.
Değerli süs taşı.
Asıl anlamı bu. Bir de mecazen geliştirilebilir yetenek.
Vallahi hiç aklıma gelmedi. Geliştirilebilir yetenek. Bir harf alayım.
Buyurun. Vazgeçtiniz yani. Ben zaten kazanamam dediniz, öyle mi?
Hı hı.
Değerli süs taşı mesela elmas. Geliştirilebilir yetenek. Oo, aramızda ne elmaslar varmış.
Cevher.
Bravo! 7 harflidir tek kelimedir efendim. Şöyle sorulmuştur. Gelsin. 9000 aşalım ya.
Hadi.
Bilgisini, yeteneğini, yeterliliğini veya niteliğini nedir?
Sınamak. Sınamak.
Ah.
Değil mi?
Sınamak tabii ki. Ben harf almadan doğru cevabı verdiniz diye üzülüyordum. Yani kendinizi biraz daha sıkıntıya soksaydınız belki de şampiyonluğa oynayacaktınız.
Belki.
Her doğru cevabınızda aynen öyle üzüleceğim. Buyurun bakalım. Batı kökenli bir kelime. Mecazi anlamda konuşarak anlaşma, uyum sağlama veya bu yolda çalışma.
Hmm.
Nokta nokta önemlidir. Aramızda en iyi Elif Hanım bilir. Çünkü Elif Hanım psikolog.
Dinlemek,
Batı kökenli bir kelime.
terapi gibi bir şey mi?
Karşılıklı diyalog.
Diyalog.
8 harfli tek kelime ne de kolay kelime. Sorusunu görelim. Sorusu alengirli mi? Hayır. Havaya atıp dağıtmak, saçmak.
Savurmak geldi aklıma.
Peki ne yapalım?
Savurmak.
Durduralım. Bir 800 puan daha. Demek imkansız daha. Demek geçemezdiniz Abdülkadir Bey. Şu anda kızıyor musunuz kendinize?
Biraz kızıyorum yani daha heyecanlı olurum sanmıştım.
Bence biraz daha kızın. <laughs> Buyurun, yenisi geliyor. Tanelerinden ayrılmış ekin saplarının, çok zor değil, saklandığı yer.
Ambar, depo gibi bir şey değil.
Neden acaba bu kadar uzun anlatmışız ki tanelerinden ayrılmış ekin sapları diye?
Buğday gibi bir şey mi?
Tanesi buğday. Ondan ayır darı, mısır.
Darı, ha, buğday, buğday,
Buğdayı aldım, sapı kaldı. O sapa ne diyorum?
buğday sapı.
Sapla nokta noktayı birbirine karıştırmayalım.
Samanlık.
Samanlık efendim.
800 puan değerinde 5700 oldu kasa. 9500'de olabilecek durumda. 9600'dü zaten hedef, hatırlıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
O vazgeçtiğiniz hedef.
<laughs>
Buyurun geliyor efendim yeni soru. İki kelime. Spor kelime. Karşılaşmalarda taammüden yapılan kural dışı hareket.
Biliyorum bunu.
Melez tabir. Bir tanesi batı kökenli, bir tanesi Arapça kökenli.
Bir tane harf alacağım.
Almayın yahu. Bana inat alıyorsunuz değil mi?
Bir tane alayım valla.
Peki tamam. Sırf zaten alacaktım demek için bir harf aldılar.
Tahminen yapılan kural. Faul.
Faul.
Kasti. Bir tane daha harf basayım.
Ne efendim?
Kasti faul.
Kasti faul.
7, 6 saniye.
Bir de harf alacaktınız öyle mi?
Süre gidiyor orada ama ben bastıktan sonra. Bir 5 oldu. 5 saniyeye düştü.
Öyle mi efendim?
Evet.
Toparlarız hemen. Canınızı sıkmayın siz. Buyurun yenisi gelsin. Yeniden başlamak üzere bir iş, yeniden başlamak üzere bir işi bir süreliğine bırakmak.
Harf alayım. Ara vermek.
Nedir?
Ara vermek.
Ara vermek. Hızlı hareket ediyorsunuz, tamam mı?
Evet. Kaç soru kaldı?
İki tanecik soru kaldı.
Tamam.
İki tanecik de saniyeniz kaldı.
Evet.
Buyurun. Pat!
Harf alayım.
Gerek yok. Peki verdiler. Birini veya kendini çok tehlikeli bir işe, çok tehlikeli bir duruma sokmak gerek var mıydı?
Ateşe atmak.
Yok. Son sorunun son cevabınız efendim. Buyurun.
Bir tane harf alayım.
Bak yahu. Başka biri veya birilerinin vasıtasıyla bilgi iletme, duyurma, iki kelime. Hani böyle tellallar çıkararak,
Anons etme.
tellalla anons pek yan yana.
Ferman.
S çok güzel yerden geldi. İki kelime mi bu?
Hı hı, bir şey etme.
Bir de MMA diye bitiyor, evet.
Tamam, bir şey etme.
Etme mi acaba? S çok güzel yerden geldi. Bilgi iletme nedir? İletişim, bilgi.
Haber etme.
Haber.
Haberdar etme.
S var orada.
Haber, habersiz,
S. MMA.
habersizme ne? Haber, haber salma.
Haber. Mahsus değil mi? Bilememiş gibi yapıyorsunuz.
Ah be.
Sırf zaten bu iş olmaz mı demek için.
Yok valla. Üzüldüm şimdi.
Üzüldüm ben de.
Haber salma.
7300 puana düştük. Oysa ki 9000'lerin üzerine çıkabilirdik efendim.
Hiç aklıma gelmedi.
Hatta 9600'ün üzerine çıkıp bugünün şampiyonu olabilirdik. Neden bu kadar olumsuz düşünüyorum?
Yani düşünmedim ben ama son soruda gideceğimi de tahmin etmedim.
O zaman ne yapacağız? İkinci defa mı deneyeceğiz?
<laughs> Deneriz bir gün, evet.
Hadi hayırlısı. Göreve başladıktan sonra bir boşluk bulursunuz. İlk tatilinizde harf almaya gelirsiniz.
İnşallah.
Bir de alkışlayalım.
Sağ olun.